Evet arkadaşlar, şu an çok karanlık. Gece rutinimiz birazdan yayında olacak. Durun bir dakika, size bir şey anlatmam gerekiyor. Çok seveceğiniz bir şey. Hani şu an bir dakika. Biz şu an hani 2025 yılındayız. Kasım ayındayız bir de. Ben bir şey öğrendim. Onu söyleyeceğim ama sonra söyleyeceğim onu. Ama şu an beni izliyorsan alttan abone olup like atabilirsin. Bir dakika. Sütleri, ay Allah, kafam karıştı arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi hatırladım. Birkaç dakika sonra gece rutinimiz başlayacak. Sizinle beraber eğlenmek çok güzel. Filmler çekmek, güzel şeyler yapmak ama daha onları çekmedim. Şu an bu ilk videom ve sizlerle beraber gece rutinine devam ediyoruz. Şu an birinci bölümünü çekeceğim. İkinci bölümünü isterseniz tabii ki de sizin ne istediğinizi yapalım. Öptüm.